Herkese merhabalar. Cuma kuponuyla sizlerle birlikteyim. İlk mücadelem Gaziantep FK Galatasaray karşılaşması. Açıkçası Gaziantep FK'da Sumudica'dan sonra oyun anlamında bir düşüş görüyorum. Galatasaray'da ise artık üst üste 3 puanlar alması gereken haftalara doğru girdiğini düşünüyorum. Galatasaray ön alanda baskı kurarak ben Gaziantep'ten 3 puanı koparacağını düşünüyorum. İdeal orandan tercihim maç sonucu 2. İkinci mücadelem Jong PSV Jong Ajax mücadelesi. Açıkçası günün en bol gollü geçmesini beklediğim mücadelesi olduğunu söylemekte fayda var. Goller biraz daha ön plana çıkacaktır. Tempolu bir oyun bekliyorum. Tercihimi 3.5 üstü olarak paylaşıyorum. Son mücadelem ise Lyon Bordeaux mücadelesi. Lyon'un geçtiğimiz sezonlara kıyasla oyununu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Geniş alanlarda oynuyorlar. Tempolu futbol anlayışları var ve rakibi baskı altına aldıklarında skoru bulup hatta arttırabiliyorlar. Bordeaux'da açık futbol oynamayı seven bir takım. Bu yüzden gollere yöneliyorum. Tercihim 2.5 gol üstü. Herkese yapacağı kuponlarda bol şans diliyorum.